Evet, kılıç çiçeğimizin çoğaltılmasında en uygun yaprağı buluyoruz. Gelişmiş, ya en küçük olmaması gerekiyor, ince olmaması gerekiyor. Kalın ve gelişmiş bir yaprağımızı dip kısımdan kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunun yukarıda nasıl çoğaltılacağını göstereceğiz. Merhabalar. Bugün sizlerle kılıç çiçeğinin çoğaltılmasından bahsedeceğiz. Aynı zamanda bakımından da bahsedeceğiz. Evet, paşa kılıcımızı ben sizler için çok önceden yaklaşık 40-45 gün önce bu işlemi yaptım. Fakat yine birlikte de yapmamız için yine biraz önce aşağıda kesmiş olduğum kılıç çiçeğimizi nasıl çoğaltacağımızı, nasıl keseceğimizi uygulamalı şekilde göstereceğiz. Öncelikle isterseniz nasıl bakım yapıldığıyla alakalı, paşa kılıcın nasıl yerlerde yetişmesi gerekir, nasıl toprağı sever, nasıl sulanmayı sever, ışıklı ortamda mı yoksa karanlık ortamda mı yetişmeyi sever, onlardan bahsedelim. Sansevieria Latincesi paşa kılıcının, aynı zamanda peygamber kılıcı diyorlar, kılıç çiçeği diyorlar, hatta kaynana dili diyenler de mevcut. Bir tane şurada görecek olursanız bunu da yeni aldım şu şekilde. Bu da Sansevieria spiral roket şeklinde yine kılıç çiçeğinin farklı bir yapısında olan çiçeğimiz. Bunu da kısa bir videoyla toprak değişimi nasıl yapılmalıdır onu göstereceğim. Daha sonraki videolarımda göstereceğim tabii. Şimdi paşa kılıcı çiçeğini toprak seçimini düşünecek olursak bunlar da etli bitki, yine kaktüs, yani sukulentler gibi etli bitkiler ve vücudunda su tutan bir yapıdalar. O yüzden de çok sulama ihtiyacı olmayan, geçirgen, yine nemi de seviyor tabii ki. Ne kadar geçirgen toprakta olmuş olsa da toprağımızın tam kurumamasını sağlamamız gerekiyor sularken. Yerleşim olarak yani ışıklı, bol ışıklı ortamlarda çok kolay bir şekilde yavrular veriyor. Hatta yavrulamış olan kılıç çiçeğimi getirmeyi unutmuşum. Onu da en son size tekrar göstereceğim. Banyoda, mutfakta, koridorda, istediğiniz her yerde yetiştirebileceğiniz bir çiçek. Hatta çiçek bakmayı hiç bilmiyorsanız ve ilk defa çiçek bakacaksanız kılıç çiçeğinden başlamanızı öneririm. Şimdi sizler için hazırlamış olduğum toprağımı sukulent toprağıyla torfu karıştırarak bir toprak hazırladım. Altı geçirgen, biraz önce ekeceğim için yeni nemlendirdim. Nemli toprağa ekeceğim. Delikli saksımız, yine altında taşlarımız mevcut. Bu şekilde. Şimdi 40 gün, yaklaşık 40 gün önce sizler için hazırlamış olduğum, hatta ben de bunların dibine bakmadım şu anda nasıl köklendiğine, fakat sudakileri görebildim. Bunları beraber göreceğiz. Bakın yakından şöyle göstermek istiyorum.
Görmüşsünüzdür. Ve şunu da tekrar göstereyim. Yine aynı şekilde köklendi. Artık ekebiliriz. Bir tek şunda köklenme yok. Bu da yine orta kısım. Yani şu orta kısım demeyeyim, en alt kısım. Bu da köklenecektir ama biraz zamana ihtiyacı var. Şimdi bir de bunlara bakalım. Bakalım nasıl köklenmişler. İlk defa çıkartıyorum şimdi. Evet. Bu da toprakta köklenme. Yaklaşık ikisini de aynı anda koydum ben. 40-45 gündür toprağın içinde. Her defasında etiket koymayı unutuyorum. O yüzden gününü tam bilemiyorum. Ama etiket koymayı da alışkanlık haline getireceğim. Kökünü gördünüz. Bir tane daha bakalım. Ben bunları tekrar ekeceğim. Ve bakın bu da köklenmiş. Gayet güzel görünüyorlar. Eminim ki şunlar da şunun gibi alt kısmı şunun köklenmemiş. Bir de şunlara bakalım. Bu da hemen hemen onun alt kısmı gibi. Bakalım toprakta. Şu anda çekerken köklendiğini hissediyorum. O yüzden köklerinin de kopmaması için biraz derine ekmişim çünkü. Bakıyorum bakın. Şununla hemen hemen aynı bölge olmasına rağmen toprakta gayet güzel köklenmiş. Suda da köklenmeyi bekliyor. Hatta minik minik böyle ben bile çok zor görmekte zorlandığım kökleri mevcut. Evet, şimdi nasıl yapıyoruz? Hemen uygulamalı bir şekilde gösterelim. Evet, kaktüs, peygamber kılıcımız, kılıç çiçeğimiz. Şu şekilde 15-20 santimlik boyutlar şeklinde şu şekilde. İsterseniz daha kısa da kesebilirsiniz. Şu şekilde ben böyle tercih ediyorum. Şu şekilde kesiyorum. Görüyorsunuz 4 parçaya ayırdım. Şöyle bir tanesini, iki tanesini buraya ekebiliriz. İki tanesini yine sulandırabiliriz. Suda köklendirebiliriz. Fakat suyla toprak arasında çok bir fark olmadığını görüyorsunuz. O yüzden direkt toprağa ekerek iki iş yapmadan yine köklendirmenizi sağlayabilirsiniz. Şu şekilde suyunu haftada bir değiştirdim. Kılıç çiçeklerimizin haftada bir suyunu tazeleyerek köklenmesini sağladım. Şu şekilde köklenmesi için koyuyorum hızlı bir şekilde. Bunları da toprağımı nemlendirdikten sonra, zaten toprağım yumuşak bir toprak şu anda. Yeni hazırlamış olduğum için rahat bir şekilde şu şekilde ekebilirsiniz. Ben şimdi diğer köklendirmiş olduklarımı da ekeceğim. Görüyorsunuz. Biraz önce çıkarttığım saksıdan biraz orada sıkışık olduğu için bu tarafa geçirebilirim. Bunlar yavru verdikten sonra saksı değişiminin nasıl yapıldığını da yine sizlerle paylaşacağım. Hatta şimdi aşağıya gidip diğer daha önce çoğaltmış olduğum kılıç çiçeğimi de göstereceğim. Yavruları var. Yavrularını ayırmaya kıyamıyorum çünkü çok güzel görünüyor. Bir müddet daha bir arada tutmayı düşünüyorum.
Şimdi ben aşağıya öbür daha önce ekmiş olduğum kılıç çiçeğimi sizler için almaya gidiyorum. Evet, çok derin ekmediğimiz için hareket halinde hemen dışarı çıkıyor. Çok derin ekmenize gerek yok. Büyük saksı ekmenize gerek yok. Bunlar yavru verdikten sonra başka saksıya alacağız. Bu kökten ayırma. Bunu da aslında size daha sonraki videolarımda göstereceğim. Sadece bunu tek bir şu iki tane yaprak vardı. Küçük bir gövdeydi. Yani anneden ayırmıştım bunları. Ve şuna bakarsanız 1, 2, 3, bir kök iken 4 kök oldu ve ekmiş olduğum iki yaprak vardı o zaman. O ana ekmiş olduğum kılıç çiçeği de yaklaşık 7-8 yaprak oldu. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bu sadece bir yavrudan türemiş bir sürü yavrular. Bir sonraki biraz bu şekilde baktıktan sonra büyük saksıya alırken yine sizlerle beraber video çekimimi paylaşacağım. Bunlardan da bir sürü yavru verecek ve bunları da tekrar sizlerle saksı ayırımını yapacağız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.